Ben ikinci sezonu hala baştan sona izleyemedim. İkinci sezon neler yaşadığımızı biliyorsun işte, sen de içindeydin.
Evet, zor bir süreçti.
O bizim için çok zor bir sezondu. İşte motor hikayesini Kardeş Payı'ndan çıkartmak istedi kanal. Daha çok reyting alacak dedi. Motor hikayesi çıktı. Başka bir şey oldu. Bor, mor hiçbiri. O bir şekilde tek bilimsel şeyi çıkartmamız istendi.
Bütün dünyadan vazgeçtik.
Biz Ocak'la Haziran arası setteydik. Bize bunu motoru çıkartın Aralık ayında geldi. Biz ikinci sezon ilk beş bölümünü yazmıştık. Evet. Onun içinden motoru çıkartmaya çalış falan filan derken Eda hamile haberi geldi ya.
Evet, bir de öyle bir şey yaşadık.
Nasıl hamile? İpek hamile kalmış. Tamam da işte hani bölümler bilmem ne. Yok işte ikinci sezon olmayacak. Olmayacak olur mu? Yazdık işte yani.
Ama var. <laughs>
Var işte. Ya nasıl yapacağız biz bunu?
Bunu size kim söyledi olmayacağını?
En son işte pazarlıklar falan filan, tamam üç bölümü beş bölüm oynayabilirim.
Hmm.
Sonra zaten işte karnım şişecek vesaire yapmak istemiyorum dedi. Eda'yı nasıl çıkartacağız şimdi biz bu denklemin içerisinden falan. O kadar isteksiz ve hakikaten gönülsüz sevişmeden burunsuz çocuk doğarmış var ya. Biz onu birinci elden yaşadık.